Aha benim kızım geldi. Hoş geldin kızım, gel kızım, gel kızım. He. Merhaba canlarım, hepinize hayırlı, mutlu akşamlar diliyorum. Az önce şey telefon açtı, Bahtiyar. Erken geliyormuş, ben akşama geliyor zannettim. Sercan'a çıkacaktım, daha çıkamadım. Zaten midemde bir rahatsızlık var. Kendimi de hiç iyi hissetmiyorum, çıkamam daha oralara doğru. Ha buradan gelir beni alır, gideriz. Kız Cem almamışım ki.
Seni habriye alayım ben.
Neyi almamışım?
Veya onun yanına mı geleyim?
Basmamışım.
Ama şu tarafa da gelebilirim.
Beni mi almamışsın?
He, he.
Aa, aa, hem de ben motorla gel. Aa.
He, o motorla aldım. <laughs>
Aldın mı?
Aldım. Cihan abinin sürüleri peşinden gideyim. Aha. Benim gelin kızım şeyde unuttuyduk.
Anam, anam benden mi gelmiş?
Gelin kızım geldi. Beni yol etmeye. He.
Emir'in bugün yirminci günü ya, yarı kırkını uçuracaktık sana gelip.
Ee.
Sercan'la Rıdvan'ı bekliyorduk çarşıda. Haberi yoktu onların, biz ikimiz konuştuyduk. O da olsun, böyle nasip oldu.
He. Ha şimdi e, şeydeyim dedi, geliyorum dedi.
Yasemin'im sen nasılsın yavrum?
S B E'deyim dedi.
İyiyim teyze, sen nasılsın?
Ne yapıyorsun Esra teyze?
Ne yapayım canım?
Seni kader aradı yavrum.
Çektiğimiz vlogu atmamışsın.
Bugün.
He bugün.
Sen yol yorgunluğu yok değil valla. Şeyi de Gel bebeğim, sana bir şey vereyim içmeye gel.
He he.
Dur şey de yapayım, seveceğim.
Al anne.
Ha, Hüseyin abim de geldi. Ha ben ceketimi orada unutmuşum.
Dedim bu kayıp dedim bak.
Ben de onu Rıdvan'ın sandım.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin. Gelin bakalım kızlar.
He.
Ay, biz de Rıdvan'la şeyi bekliyorduk, Sercan'ı. Oy, sinekler hep yedi ya.
He. Sercan burada mı çalışıyor yumurtayı?
Hı hı, şurada.
He. Görmedim.
Şu an bugün burada değil, yarın gidecek oraya. O yüzden bugün Ankara'ya gitmeye ertelediler.
He, he, he.
Hı hı.
Beni be Allah nasip ederse.
İyi yaptınız ama. Biraz daha.
Buradan herkese çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar var.
He.
Allah razı olsun hepinizden.
He, he, çok güzel yorumlar var.
Altındaki çok güzelmiş teyze.
Şimdi yarın gidiyorsunuz.
Hı hı. Allah nasip ederse yarın eniştemi de alacağız.
He. He.
Ablam kalacak. <laughs> O da ertesi
Ablan da,
Bir gece.
gün. Aynen aynen.
he, ablan da diğer şeyiyle gidecek.
Aynen aynen.
Siz bir akşam, biz belki de hatta birleşirler, beraber giderler.
Aynen aynen. Fark etmez.
Bilmiyorum ki. Çünkü iş çıktığı için
İki araba.
Ah da evet.
normalde bugün gideceklerdi.
Öyle yapsınlar aslında. Peş peşe.
Daha iyi olur.
Yollarda, mola yerlerinde, şeylerde.
Mola yerlerinde falan birlikte.
Güzel olur.
İyi olur.
Evet, işte geldi Bahtiyar.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hoş geldin, hoş geldin.
Savuşturalım mı? Herkes bilmiyor o yüzden.
Evet, kavuşturma kelimesi, bunlar da uğurlama kelimesine kavuşturma deniyormuş.
Aynen.
Bizde öyle değil, uğurlama.
Diyor, aynen olur ya yan.
Yozgatlılar varsa bilirler zaten.
Aynen.
Misafir savuşturalım derler ya hani, aynen.
<laughs>
Meryem'in eşi yanlış anlamış. Oradan dolayı hep aklımda kaldı. Savuşturalım deyince yanlış mı anlıyorlar acaba diyorum.
Bunlar beni mi yan, beni mi savuşturacak? <laughs> Evet.
Başından savma olarak anlıyorlar.
Ee,
O zaman Esra ablacığımı uğurlamaya geldik. <laughs> Yanlış anlaşılma olmasın.
evet. Evet. <laughs>
Hadi Esra ablacığım kendine iyi bak.
He he, tamam. Ay yavrum, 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 yavrum.
Çok çok geçmiş olsun tekrar.
Çok tatlılar bunlar ya.
Kendine iyi bak.
Bitti, bitti. Şeyimiz bitti.
Hadi anne görüşürüz.
Haydi yavrum, görüşürüz.
Geçmiş olsun tekrar.
Görüşürüz.
Hayırlı günler Bahtiyar abi.
Hadi kendinize çok iyi bakın yavrularım. Allah'a emanet olun. Çocuğuma çok iyi bakın. Ay güle güle git.
Dur ben çekeyim size. Ver.
Ne?
Görüşürüz, güle güle git Mehmet.
Kızım.
Ne diyor eniştem? E, eniştem diyorum dayım.
Hadi. Nereye?
Haydi bebeğim.
Ne öpüşesim geldi ne diyeyim?
Kamera arkası.
Öpüşesim geldi ya.
Bari. Ana kız aşkı ne yapsın?
Bir daha.
Ben de Allah nasip ederse anacığıma yarın kavuşacağım.
Allah'ın hakkı geçemiyorum. Gidemiyorum.
Demiyorum da.
Telefonun?
Esra abla. <laughs> Telefonum
Ha.
Telefonu bırak ben.
lazım olur.
Hadi vedalar e, gerçekten şimdi Ankara'ya da gideceksin sen. Vedalar zor oluyor.
Vedalar ama şey ayrılıkla biten vedalar kötü de bunlar kavuşmaya çıkacak ya tekrar.
Evet. E, ne zaman geleceksin?
O yüzden on gün on beş gün çok kalmayız bu sefer.
Öp.
Çocuğun durumuna bağlı.
He he. Hadi öptüm.
Hadi görüşürüz.
Hadi öptüm. Ben bilmeyeyim ki.
Fark yaratabilir. Biz bu iradeye sadığız ve birlik ve birliğimizle hepimizin
Nasıl edeyim seko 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 gel yanıma. Aman meleğim.
Aman Eridi aman aman eridi. Baş üstünde çürüdü aman aman.
Evet, geldik köyümüze. Bismillah. Ay ne kadar güzel fasulyesi var ha buranın. Maşallah. Maşallah. Hacım bu Kebire ablanın yeri. Baksana fasulyeler ne kadar dolu dolu güzel maşallah. Bizde böyle olmadı. Hmm. Evet, bismillah. Ana. Kız. Bak yine. Bismillah. Bismillah deyince düşmüyor. Her iş düzgün gidiyor. Ay. Ay yanıma. Ay. Bir kediler yanıma gelir. Eltimin salataları oldu mu acaba? Olmuyor bacım.
Selamünaleyküm.
Selamün aleyküm. Aha geldiler. Bak nasıl geldi. Az bak şimdi. Ha.
Baba!
Aha. Aha.
Abla babamı gördün mü?
Görüyor musun? Nasıl geliyorlar bak. Küllenmiş şeyleri.
Ama evde yok.
Bak.
Ayakkabısı yok ki. E- evde mi gördün? Baba!
Şey nerede? He Lütfiye. Aha.
Ben geldik baba.
Evden çıktı sesi. Bismillah.
Parayı aldın mı? Parayı Tam iki yüz lira kesinti yapmış.
yirmi sekiz Esra hoş geldin.
Ee,
Hoş bulduk. Bu ne oldu böyle?
Altı karpuz kestim de yedi. E niye?
kesinti yapıyor. Yani sekiz bin liradan üzerine kesinti yapıyor. İşte yirmi altı, yirmi sekiz bin lira para alır.
Esra hoş geldin. Bu saatte evde beni bekleyin.
Buna ki o, o şey verdi, on iki bin verdi.
Ha on iki, on iki bin vermiş ha.
Bundan sonrasını çekerim. Ben sizleri öpüyorum. Bunu hemen size atayım.
Peki
Hadi sen üzerine giy de dişçiye para ödeyecek misin?
Heh.
Bundan mı ödeyen dişçiye?
Allah'a emanet olun.
şey, Meram ne verdi?
Akşam videosu bu.
beş bin verdi.
Tamam, iyi.
Ee, gece videosu da gelecek.
Biraz.